Hepinize selamlar. Yeni bir Zula iki bin yirmi beş güncel versiyonu videosuna hepiniz hoş
Vay canına! Ne diyor bu?
geldiniz. Videomuza part iki ile devam ediyoruz. Zula'yı yorumlamaya arkadaşlar. Zula'ya neler oldu? Yeni güncellemeyle oyun bozuldu mu? Bozulmadı mı? Oyun güzel mi? Kötü mü diye oynanmaya değer mi? Değmez mi? Onu konuşacağız yine arkadaşlar bugün. Değerli dostlarım, Kar doksan sekiz ile oynayacağım sadece bugün. Bakalım nasıl olacak? Oynayabilecek miyim? Benim için oyunda değişiklikler neler arkadaşlar? Neler değişti, neler değişmedi? Onları hep beraber konuşarak anlatacağız. Gemi haritasındayız. Arkadan öldük. Bakalım nasıl olacak değerli dostlarım. Oyunun neleri bozuk sizce? Bana göre arkadaşlar oyunun vuruş hissiyatı berbat durumda şu anda. Bayağı değişti. Ben eskiden mesela Kar doksan sekiz çok iyi oynardım. Arkadaşlar sniper'ı çok iyi oynardım. Çok iyi silah kullanırdım. Artık önümdeki adamı vuramıyorum. Değerli arkadaşlar. O duruma geldim yani. Yine bacağından vurdum. on dört can bıraktım adamı. Güzel şeylerini söyleyeyim arkadaşlar. Yukarıda skor tablosu var ya mesela H U D. H U D güzel. Can barı güzel. Vuruş efektleri güzel olmuş. Güzel efektler olmuş arkadaşlar. Hasar falan sesi güzel olmuş. Güzel şeye güzel diyeceğim arkadaşlar. Bu arada video hızlıca bitmiyor. Bir el daha gireceğiz. Kısaca arkadaşlar bu bunu birkaç video yapmayı düşünüyorum böyle. Mesela maçı kaybettin efekti güzel olmuş. Ne kötü olmuş onu söylüyorum arkadaşlar. Oyunun sensitivity'sinde problem var. Oyunun vuruş hissiyatı değişmiş. Bir. İkinci olarak oyunun seslerinde problem var. Bazı yerlerde sesler e, doğru bir şekilde alınmıyor. Sesler karışıyor arkadaşlar. Ondan sonra oyun ara sıra takılıyor. Bilmiyorum, drop falan giriyor. Belki de benim internetimden kaynaklıdır. Burada lafı kesmiyoruz. Maçı hazır verelim arkadaşlar. Yavaş yavaş zaten insanlar başlar. Biraz uzun video olacak arkadaşlar. Lütfen gelip de işte onu vuramıyor, bunu vuramıyor diye salak saçma yorumlar yapmayın arkadaşlar. Ben günlük hayatta Zula oynayan biri değilim. Zula'yı daha geçen video çektiğimde kurdum arkadaşlar. Güncel Zula'yı merak ettiğim için. Bu oyun arkadaşlar pay to win olduğu zaman benim için bitmiştir. Bu oyunda aim önemli değil. Kredi kartınız önemli
Bana para ver, bana para ver!
arkadaşlar. Parası olan bu oyunu oynasın. Bu oyunda eskiden arkadaşlar aim'le beraber bir yerlere gelebiliyordunuz. Ama şimdi oyunu o kadar berbat hale getirdiler ki yani. Bu oyun Türkiye'nin en iyi oyunu olabilirdi. Ama içine ettiler. Yani bu oyunun hiçbir şey kalmadı. Yani bu oyunun Minecraft'tan geri kalan bir yanı yok yani anasını satayım. Minecraft'ta bıçakla koşuyorum gibi hissediyorum burada oyunda sıktığım zaman. Ya bu oyunu C S ile Valorant'tan hiçbir türlü kıyaslayamıyorum. Keşke kıyaslayabilsem ama elde bir şey yok. Eskiden Kar doksan sekiz ile zevk alıyorduk sniper'la oynamaktan. Şimdi onun da içine etmişler. Mesela ayar, aynı ayarları yaptım. Arkadaşlar aynı ayarları yapmama rağmen oyun bana başka oyunmuş gibi geliyor yani. Oyunu oynayamıyorum.
Yani hissetm... Normalde bu adamı ben beş kere vururdum Kar doksan sekiz ile. Zoom açılana kadar, kapalana kadar. Bilmiyorum. Oyun çok garip geliyor bana. Tek sorun bende mi? Ben mi oynamayı bayağıdır bıraktım veya Zula değişti de benim haberim mi yok? Bilmiyorum yani arkadaşlar. Bir de ısınmadım tabii. İlk maçım.
Sen de siktir git amına koyayım.
Bu ne ya? Salak mı ne bu? Mesela ses niye yok? Adam benim arkamda mesela ses niye yok? İşte.
Keskin nişancı.
H S attık buna. Buna güzel gitti mesela mermi. Hoşuma gitti. Bu da zıplayıp havada vuruyor. Silah falan da yok. Hesap bomboş bu arada. Hiçbir şey almadım. Bu oyunda dediğim gibi arkadaşlar, parayı basan düdüğü çalıyor artık. Zoom'u açtım, sıktım, sıkmadı. İşte bende de bu evvela bir hata var. C S alışkanlığı var. Zoom aç kapat yapmaya çalışıyorum. Vurmaya çalışıyorum ama belki de ayar gelmiştir, haberim yoktur. Yani oyunu şu anda kötülemeye çalışmıyorum burada. Ölecek misin kanka? Allah'a şükür. Çok şükür öldün. Ne bileyim, ses falan bozulmuş. Bugün oyunu yorumluyoruz arkadaşlar. Part iki yani.
İki kişi.
Yeni Zula'yı yorumluyoruz kısaca. Sizce nasıl olmuş? Sizce nasıl olmuş? Anlatın işte. Düşüncelerinizi yazın. Sizce nasıl? Neler bozuk? Neler bozuk değil? Bunlardan bahsedin arkadaşlar. Dertleşme videosu kardeşim bu. Dertleşiyoruz işte. Oyunu niye bozdular? Nasıl bozdular? Ne deyip bozdular? Onu arkadaşlar konuşuyoruz. Ya eskiden iyiydim veya bende problem var. Oyunu oynamıyorum diye artık oyun bozulmuş olabilir benim için. Bitmiş olabilir. Siz de haklı olabilirsiniz. Mesela bu adam doğmadan daha gelip map'in yarısında gezmesi de çok saçma bir olay. Bunu da sevmiyorum bu oyunda. Vuramadım. altı can kaldı işte. Bu oyunun salaklığı bu. Artı basan alıyor. Mesela ben bu adamı nasıl bu silahla vuramadım? Kar doksan sekizle nasıl vuramadım? altı canı var, hala vuramıyorum adamı. Şaka gibi. Sen çok güzel yere gittin. Buna da on beş can. Evet.
Lider katili.
Artık yat aşağıya, gitme o tarafa bu tarafa. Artık yeter, gına geldi yani. Hala takılma bug'ları var. Buradan zıpladığın zaman takılıyor. Ufak tefek bug'lar hala duruyor.
Yavşak yine gelmiş. Ne bileyim yani arkadaşlar, oyun çok garip oldu artık. Eskiden Zula'nın bir şeyi var. Oynama zevki vardı arkadaşlar. Artık onu da yapamıyoruz. Artık oyundan zevk almıyorum yani. Oyun bana çok garip gelmeye başladı. Değerli arkadaşlar. Sensitivity ayarım eski ayarım ama sanki şey gibi geliyor. Ne derler ona? Yani cidden Minecraft oynuyormuşum gibi yani. Minecraft'ta kılıçla falan koşuyormuşum gibi. Yay falan kullanıyormuşum gibi hissiyat veriyor. Değerli arkadaşlar. Neden böyle oldu? İnanın ben de bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Eskiden böyle miydi diye düşünüyorum ama böyle olduğunu hatırlamıyorum yani. Eskiden böyle değildi bu oyun çünkü. Eskiden attığımı vuruyordum. Ama şimdi artık vuramıyorum. Çok kaçırıyorum. Sensitivity ayarım bu arada şey sıfır nokta yedi yüz falan olması gerekiyor. O civarlarda bir şey.
İki kişi.
O kadar da değil be kardeşim. O kadar da noob değiliz anasını satayım ya. Onu da vururum yani. Buna reaksiyon veremedim. Sizden de ricam arkadaşlar işte yoruma gelip düzgün bir şekilde oyunu eleştirmeniz yani. Sizce yeni güncelleme iyi mi oldu? Kötü mü oldu? Nasıl oldu yani yeni Zula? Normalde o adamlardan bir tanesini vururdum. İşte ben dönene kadar, reaksiyon verene kadar, Kar doksan sekiz çalışana kadar. Oo. Bu video arkadaşlar ağlama videosu kısaca. Zula'yı gömdük.
Keskin nişancı.
Eski Zula'yı gömdük arkadaşlar. Kısaca ağlama videosu bu. Zula bitti. Ağlıyoruz. Part bir videosuna hoş geldiniz. Part iki videosuna hoş geldiniz. Üstümde de var. Nasıl kaçırdım lan onu ben? Nasıl kaçırdım lan ben onu? Ne bileyim, ara sıra vuruyoruz, vuramıyoruz. Çok garip şeyler oluyor. Tam diyorum eskisi gibi vurdum. Yine bir şeyler oluyor. Yine artı yedi, artı on sekiz geliyor arkadan önden vuruyor. Yine kaçırdım. Daha çok kaçıracağız arkadaşlar. beş vuruyoruz, yirmi beş kaçırıyoruz. Bu işler böyle artık.
Taarruz niye oynamıyorum diye soranlar olursa hesap bomboş arkadaşlar. Kar doksan sekiz dışında hiçbir şey yok. Son oyun parasına bunu aldım. Hesap bomboş. Ben bu oyuna para mara yatırmam arkadaşlar. Buna para yatıracağıma gidip C S'de skin alırım daha iyi. Kasa açarım daha iyi. Ben Zula'da arkadaşlar emeğimle geldim bu rütbeye falan. Hiçbir zaman Zula'da
İntikam.
para yatırarak bir şeyler yapmadım arkadaşlar. Hep emeğimle beraber geldim. O yüzden benim için Zula para yatırma yeri değil. Dört kere mermi attım, bir tane tutmadı ya adama. Niye mesela? Niye vuramadım? Bilmiyorum. Normalde dediğim gibi bu adamı beş kere vururum. Ama bu sefer vuramadım. Yapamadım abi, başaramadım. Ama bu sefer intikamımı alırım. Bu bir sefer ya bomba atacak kafama. Abi vurulacak durumda vur. Abi <laughs> vurulacak adamı vuramıyorum. Vurulmayacak adamları vuruyorum. Cidden Zula bitti durumunda yani, anasını satayım. Zula ağlanacak duruma geldi. Abi zoom shot atmayı falan bırak. Ne zoom? Oha. E tabi artı yetmiş yedi ile vuruyor adam. Normal. Ben de dedim ne oldu lan? Artısız silahla vursaydı helal olsun derdim. Artılı silahla babaannem de koşarak vurur. Ama hala kadın karakter duruyor bende. Sanki arkadaşlar bizim takım full değilmiş gibi oynuyor rakip var ya. Gelip arkamdan vuruyor, solumdan vuruyor, sağımdan vuruyor. Bizim engelliler nereye bakıyor ben de onu bilmiyorum. Bizim takım tam olarak ne yapıyor? İki kişi bizim base'de beni arkadan vuruyor. Ne bileyim, çok değişik. Bu video tam ağlamalık video yani.
Zula yüzünden ağlıyoruz. Part bir mesela. Bu ne? Bir saate zoom açılıyor. Bir saate zoom kapanıyor. Abi bu oyuna ne olmuş ya? Eskiden böyle değildi bu arada Kar doksan sekiz. Sensitivity ayarım yüksek bu arada. Biliyorum yüksek olduğunu. Çünkü Kar doksan sekiz yüksek ayarda kullanmak daha iyi. Ne bileyim, çoluk çocuk oynuyor hala bu oyunu ya. Yaşı büyük birilerinin hala bu oyunu oynadığını düşünmüyorum ben açıkçası. Kendi bombama nasıl partlıyorum oğlum? Bombayı dümdüz atmadım mı? <laughs> Abi. Geri zekalı. Kar doksan sekize attım. Kar doksan sekiz aldım. Evet. Çok kaçırıyorum ya. Normalde kaçırmam da çok kaçırıyorum. Cidden çok kaçırdım. Abartı kaçırdım yani. Adam ne güzel pikliyor. Tıp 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 atıyor. Ben de oturup bakıyorum nasıl vurduğunu. O kadar da değil lan köpek. Bu adam şey falan mı var acaba? Hızlı falan teleport falan mı oluyor yani? Hızlıca mı doğuyor? Heh, Kar doksan sekiz hızlı bir de adamda artı yedi. Tam vuruyordum da adam beni vurdu. Arkadaşını vuracaktım. Bu adama kaç kere öleceğim daha? Çok kafanı gösteriyorsun ya. Güzel. Biraz daha iyi vurdum bu sefer.
Şöyle bir bakayım da.
İki kişi.
Abi pistol beni vuruyor, artı yedi silah. Elimdeki silahla adamın ağzının içinden otuz tane mermi atıyorum, adam ölmüyor. Zula boksun oyun, bok. Bok gibi oyunsun Zula. Hala da bok gibisin. Hala da pay to win köpeğisin. Hala da amına koyayım senin oyun gibi. Abi bir oyun bu kadar batmaz ya amına koyayım ya. Oğlum bu kadar pay to win bok olma oyun ya. Abi parayı basan bu kadar sıçmasın şu oyunun içine ya. Adamın ağzının içine elli tane mermi attım, adam ölmüyor. Adam pistolle beni vuruyor amına koyayım. Sokarım böyle oyuna ya. Abi sonra diyorlar Türk yapımı oyun amına koyayım. Türk yapımı oyun max bu yani abi. Para yutmak için yapıyorlar oyunu.
Maçı kaybettin.
Vallahi ne diyeyim arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum. Kusura bakmayın sonlarda biraz çıldırdım ama cidden bu oyun çıktığında da böyle boktu arkadaşlar. Hala da bombok devam ediyor. Abi düzeltin lan artık yani şu oyunu. Bir tane Türk yapımı oyun var adam akıllı diyoruz. F P S shooter olarak. Abi düzeltin şu pay to win köpeği olmayın bu kadar. Para göz olmayın Zula ya. Abi işiniz gücünüz para köpekliği yani. Başka da bildiğiniz yaptığınız bir iş yok amına koyayım ya. Gül gibi oyunun amına koydunuz. Neyse arkadaşlar, düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.